Allah beni bulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni bulla beni al koynuna yar.
Senin için dağlar deler yol açarım yar. Senin için denizleri kuruturum yar. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz derya gökler hep yerinde dursun yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni bulla beni al koynuna yar.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni bulla beni al koynuna yar.
Rüzgar olup ince beline sarılayım yar. Çimen olup ayağına serileyim yar. Sürme olup gözlerine sürüleyim yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey ister, nasıl desem yar. Alla beni pulla beni al koynuna yar. Alla beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden bir şey ister, nasıl desem yar.
Selam. Seninle kafalarımız ne kadar uyuşuyor, değil mi? Peki ya müzik zevkimiz? Öğrenmenin kolay bir yolu var. Spotify'ın Blend özelliği müzik zevkinin arkadaşlarınla ne kadar uyumlu olduğunu gösterir. Bir araya gel, müzik zevkinin ne kadar eşleştiğini gör, ortak bir çalma listesi oluştur. Blend'i hemen dene, müzik zevki uyumunu keşfet. Dinleme deneyimine biraz değişiklik katmaya ne dersin? Spotify Premium'a katıl. Akıllı Mix ile çalma listelerine şarkı önerileri eklensin. İstersen bir jam başlatarak arkadaşlarını davet et ve paylaşılan çalma listelerine ekle. Sınırsız şarkı atla ve tekrar çal. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara, boş şişeyle yan yana. Onlar arkadaş şimdi bana. Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara, boş.